Lej. Bunlar bir garip gözüküyor.
Beyler çok uykum geldi ya.
Ya beni de esnetti.
You must open the group page on your phone via the email and click on send invitation.
Oğlum
Copy the link.
pijamalarımı giydim beyler, uyuyacağım.
Öncekinden sonra bir alışma şeyim var, sürecim var.
Evet kanka o bende dur.
Alışma süreci var bu.
Ha, bunlar iyi gibi.
Ya aldım ya.
Yok be ya.
Bu mu iyi? Bu mu iyi birader? Bu mu iyi yani? Ya atıyoruz gördüğün gibi yani birader, anlatabiliyor muyum ya? <laughs> Birader yani. <laughs> Kanka bu sıkıntı yalnız biraz. Atletik Mowgli'yi niye bana bıraktınız beyler? Abi attı be gördüğünüz gibi çok iyi.
Neyi sana neden bıraktık ne?
Bu. Uy. Geç geldim pardon.
Yarın yapıyorsunuz ya?
Pardon, benim hatam, benim hatam. My bad, my bad.
Ne yapıyor abi?
Ben nasıl vurdum abi? Oh, sorry man.
Bunun şey yoktu ya ben ne?
Beyler.
Oğlum nasıl o kadar hızlı gelebildi lan yani? Ben de böyle maymun bir herif almak istiyorum ya. Alacağım maymun herifimi, basacağım herkese.
Kanka.
Nasıl ördü kanka o ya? Beynine. Ben vurdum ha. Sen mi vurmuşsun? Sen vurmuşsun.
Yok kanka sen vurdun.
Ha ben vurdum tabi la. Uy. Uy.
Abi bu ne ya?
Oğlum Ekrem adam seni uyuttu la.
Allah'ım.
Ay. Azıcık alışayım ben de dur.
Önüm bomboş kanka bu arada. Uy.
Oha.
Ya.
<laughs> Bir anda korktum sana pas verecektim de. Direkt animasyon.
<laughs> Ben öyle bir şey yaptım oğlum.
Manyak oğlum manyak. Uy. Sıkarım sıkarım yeşilim.
Kanka geç verdim sana.
2 saniye erken versen kankacığım.
Evet. Biliyorum.
Ama abi açıyorum. Bunlar beni sinirlendirdi abisi.
<laughs>
Eyvallah kanka.
Kanka.
Allah.
Abi sinirlendim abi. Ben sinirlendim ya. Ben sinirlendim hatırlıyor musun? Ben sinirlenince böyle artistik hareketler yapıyorum.
Adam kafası gibi turnike bırakıyor.
Ben küçük enişte İsmail.
Ben sinirlendim hacı. Ben sinirlenince yani. Ben sinirlenince böyle şeyler oluyor. Bunu at kanka.
Atamadım.
Ama içinden geçmez.
Aldım mı?
Kanka bilmiyorum.
At.
Alamamış. Alamamış.
Tamam ver. Bir 3, bir stop.
Bir üç daha sonra.
Ya bunlar beni sinirlendirdiler. Ben sinirlenince tatlı olmuyorum. Kaan da tatlı olmuyormuş. Oy. Ben tatlı değil Mowgli oluyorum dedi. <laughs> Öyle bir bailout yok abi ya.
Yok öyle bir şey. Eleman
Beyler.
Aa lan.
Oy, Intimidator.
İyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bak bronz Intimidator'un farkı işte.
Oy.
Beyler 3 yersek kazanırlar. 3 yemeyelim. 2 sıkıntı değil.
Evet kanka.
Onu alayım ben kanka. Onu alayım ben kanka.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Onu yeşilleyeyim ben.
Dünya. Dünya.
Damn.
Dünya.
Tamam sıkıntı değil.
Dünya.
Sıkıntı değil. Lockdown. Lockdown baby.
Let's go. Puh. Ah!
3 yemeyelim. 3 yemeyelim. Tan 3 yemeyelim tan.
Bu adam 3 atmayacak zaten.
Bu <laughs> adama havada sarıldın. <laughs>
Allah.
Abi öyle bir stil yok şimdi yani. Tamam sıkıntı değil abisi. Sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Kanka 23'e mi uzadı?
Aynen. Yok 22 oldu.
22 işte.
3'e biter yalnız. Bitireyim mi? Bitiririm isterseniz.
Kanka bitir inşallah.
Manyak manyak hareketler ya.
Hadi.
Boom. Boom. Abi hayır ya.
Gel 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 gel. Sakin abisi. Dın dın dınının.
Dön dön.
Ah. Enerjim bitti oğlum.
Ah.
Bende bu bende bu bende bu bende.
Kim bende, kim sende, kim bende?
Kanka. Kanka. Hayır. Gol değil o. Topu çaldım ya. No.
Abi ya.
Beyler bu işi halledeceğiz.
Bende bende bu bende. Oraya vermesin.
Hey yo, it's automatic.
Oy. Hey hey, Simi Simi Simi. Simi.
Sakin, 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 sakin.
Yeşil aa!
Oh yeah baby.
I make that shit.
Beyler ben uyuyorum.
Hadi bir. Kerem şu yere yatmalı şeyini yapsana.
Dur onu da yapayım. Bak onu yapayım. About the week ago, week ago.